Önce nasıl bir his veriyor?
Son çok e, öncelikle kendi pozisyonumu söyleyeyim. Bir gün Barış Terkoğlu, C H P'li belediyelerde yolsuzluk olmaz, İYİ Partili belediyelerde yolsuzluk olmaz, işte tipli belediyelerde yolsuzluk olmaz, e, işte muhalif belediyelerde yolsuzluk olmaz derse beni gazeteci olarak izlemeyin. Çöpe atın beni yani, zihni, mecazi anlamda söylüyorum. Bence tam tersini yapan gazetecileri de izlemeyin. Yani A K P'li belediyelerde yolsuzluk. Yani Türkiye'de yolsuzluk her yerde, her kurumda ve her şart altında ve dünyada da böyle bu arada olabilecek bir şey ama Türkiye'de daha bu arada kolay.
Çok daha kolay.
Çünkü si- siyaset belirli oranda yolsuzluğu imkan sağlayan bir yerde Türkiye'de. Ve denetleme mekanizmaları sıfır olduğu için bu işler çok daha kolay. Derse bu. Ee, ben ama bunu söyledikten sonra şunu söyleyeyim. Ben bu davanın siyasi bir dava olduğuna eminim. Diyeceksin ki ikisi çelişki değil mi? Hayır, çelişki değil. <laughs> Şu açıdan. Bakın ben ne yapıyorum? Bir, öncelikle çok basit olarak şunu söyleyeceğim. Ekrem İmamoğlu hakkında ne var? Bir diploma soruşturması oldu değil mi? Şimdi bakın gerçekten de hepimiz kim neyi hak ediyorsa onu alması taraftarıyız. Ama şunu şunu bakıyorum. Savcılık ya İstanbul Üniversitesi'nde haksızca mezun olanlar olmuş olabilir mi? Böyle bununla, bunu güdüyle mi gittiler? Yoksa ya bu Ekrem İmamoğlu aday olacak, bunun adaylığını nasıl engelleriz? Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için üniversite diploması gerekiyor. Üniversite diplomasında bir sorun var mı? Dur şunu araştıralım, bir şey çıkabilir, bir gıllı gışlı derler ya eski dilde. Bir şey bulur muyuz? Heh, buradan iptali çakarız. Böyle mi yaptılar? Ben şu anda bizi izleyen <laughs> vatandaşlara soruyorum. Birincisi soruşturmadır. Değil Ekrem İmamoğlu, Barış Terkoğlu da olsa şeriatın kestiği parmak, eski usulde söyleyeyim, hukuk demek ya şeriat dersiniz. İkincisi ise bu bir siyasi dava dersiniz. Bakın içeriği ne olursa olsun diyorum. İkincisi yolsuzluk soruşturmaları. Ben tekrar söylüyorum, her yerde o. Ben asla söylemeyeceğim o cümleyi. Şurada yolsuzluk olur, burada yolsuzluk olmaz. Ben gazeteciliğimi öldürmüş olurum. Ama savcılık şöyle mi yaptı sizce? Ben İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı olarak İstanbul Belediyesi'nde ister Kadir Topbaş döneminde, ister Mevlüt Uysal döneminde, ister Ekrem İmamoğlu, hiç gözümü kapatıyorum belediye başkanının kimliği olarak yolsuzlukları araştırıyorum diye mi başladı? Yoksa bakın İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı bir Ekim'de Devlet Bahçeli gidip el sıkışıyor DEM Parti ile, yeni bir süreç başlatıyor. iki Ekim'de İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı atanıyor. Ve öyle bir isim atanıyor ki çok politik bir isim atanıyor. Hepimiz biliyoruz o politik ismi.
Şöyle mi yaptı yoksa? Dur şu Ekrem İmamoğlu'nun e, yönettiği belediyede ihaleleri bir inceleyeyim. Oradan bir yolsuzluk silsilesi çıkarayım. Burada onu siyasal olarak bu mu yaptı? Ben ikincisinin olduğunu görüyorum. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Bir savcılık şunu yazar mı ya? Elinizdeki dosyaları gönderin diye yazıyor. Dosyalar gönderiliyor. Hayır hayır iki bin on dokuzdan öncekileri göndermeyin, sonrakileri gönderin diyor. Ya size ne iki bin on dokuzdaki öncesi sonrası? Siz yolsuzlukla mücadele ediyorsunuz. Onu da yapın, bununla da mücadele edin. Hayır. Demek ki niyet o değil. Üç. Bir savcılık P K K'nın elinde silahla seçim sandıklarını zapt etmesiyle ilgileniyorsa demokrasi ve terör arasındaki bağı bununla mücadele ettiği için e, terörün demokrasi üzerindeki gölgesini ortadan. Böyle mi oldu? Yoksa bak doğudaki Kürtler batıdaki Kürtler ne demekse <laughs> batıdaki Kürtler bizim istemediğimiz partilere oy veriyor. Buradan biz bir terör soruşturması çıkaralım mı oldu? Bence bu oldu. Dört, bak bir şey, bunları arka arkaya sıralıyorum. Dört, bir siyasetçi kendisiyle ilgili yargının tasarruflarını eleştirebilir, değil mi? Sözünü söyleyebilir. Siyaset böyle bir alan. Ben siyaset, ben bu arada dokunulmazlıklara karşı değilim. Türkiye'de hep o muhalifler tarafından, hayır, siyaset biraz dokunulmaz olmak zorunda. Kürsü diye özgürce konuşabilsin diye, yolsuzluk yaptığı için değil, dokunulmaz ol, yolsuzluklar dokunulmaz olmasın. Başka şeyler dokunulmaz olmasın, suçlar, ama konuşma dokunulmaz olsun. Bir siyasetçi kendisiyle ilgili soruşturmalar hakkında yorum yaptığında çat, bak dördüncü hatırlarsın Ekrem İmamoğlu ifadeye çağırdı. Şimdi çok basit bir şey söylüyorum. Diploma soruşturması on sekiz Mart'ta bitti. Çat diplomaya kondu. on dokuz Mart sabahı hem terör soruşturmasından bir gözaltı hem yolsuzluk soruşturmasından. Bak bunlar çok ay, mantığı ay, farklı, soruşturma e, konusu farklı, içeriği farklı şeyler. Aynı anda birkaç gün önce de biliyorsun adliyeye çağrılıp bunlarla ilgili ifade. Bunların aynı ana denk geliyor olması, değil mi? Benim hakkımda bir sürü daha tesadüf olduğuna ben inanmıyorum.
Tesadüf.
Eğer tesadüfse bu başka bir şey. Ama ben tesadüf olduğuna inanmadığım için diyorum ki içeriği ne olursa olsun bir siyasal karar verilmiş. Bu siyasal karar da şöyledir Emin. Ben Türk hukukunun şeyini bilirim. Bili- biliyorum yani işleyişini. Mesela bazı gazeteci arkadaşlarımıza bazen gidip diyorum ki Emin, haber alabildiğim için dikkat et diyorum. Ne demek istiyorsun Barış? Dikkat et, seninle ilgili bir şey bulmaya çalışıyorlar diyorum. Türk hukuku şöyle çalışıyor Emin. Biz Emin Çapa'yı ortadan kaldırma, kaldıracağız. Kararı veriliyor. Ben Ekrem İmamoğlu için bu kararın verildiğini düşünüyorum.
Peki nasıl ortadan kaldıracağız? Eskiden hani bir deyim vardı. Bir kişiyi büyüyle öldürebilirsiniz ama kahvesine biraz arsenik katmanız <laughs> lazım diye. Bir kişiyi ortadan kaldırabilirsiniz ama ona üç tane savcı atamanız lazım Türkiye'nin yeni düzeninde. Ne yapılıyor? Bir yolsuzluk soruşturması, bir terör soruşturması, bir işte diploma soruşturması, bir şu soruşturma, bir bu soruşturma. İçeriğinden bağımsız olarak bunların aynı güne denk geliyor olması, aynı anda farklı savcıların bir anda harekete geçiyor olması, eşgüdümlü çalışıp adeta onu ortadan kaldırıyor olması tesadüf olmaz. Bir siyasal karar verilmiş en tepeden, soruşturma sonra gelmiş. İşte bu siyasi soruşturmadır. İki, siyasi davaların özelliği şudur Emin. Siyasi davalar mahkeme salonlarında görülmezler. Kamuoyunun önünde görülürler. Kamuoyunun önünde, benim için de böyle oldu. Bak ben iki bin on birde cezaevine girdim. Televizyon izlememeyi cezaevinde öğrendim. Cezaevine gir- girdim. Koğuş arkadaşlarım var. Bana şöyle bağırıyorlar. Barış koş! Haber, Samanyolu T V'de haberin çıkmış, P K K'lı diye anlatıyorlar seni. Ertesi gün Barış koş! Bak bunlar gerçek söylüyorum var. Devrimci karargahçı diye anlatıyorlar bugün seni. Barış koş! Gene bir örgüt daha çıktı orada, onu da anlatıyorlar seni. E, her gün böyle olduktan sonra dedim ki, zaten Ergenekon'dan da yargılandım. Ya ben bu televizyonu izlemeyeyim. Çünkü bu televizyonda bu haberlerin çıkmasının bir nedeni aslında beni mahkeme salonunda yargılamak değil, beni toplumun önüne atıp yargılamak. Bana şunu sorduğun için zaten işte o noktaya geliyorum. Bu tür siyasi davaların en önemli özelliği delil bulmak, deliller üzerinden somut suçu soruşturmak ve sonra onu mahkemede hakime anlatmaya çalışmak değil.
Kesinlikle değil.
Toplumun önünde seni mümkün olduğu kadar kirletmek, seni sevenlerin önünde itibarsızlaştırmak, seni hırsız, ahlaksız, namussuz adam pozisyonuna düşürmek için bu davalar.
İtibarsızlaştırmak.
Bu yapıldığı için zaten.
En azından bir soru işareti.
Yani bunun için yapıyorlar. Son kertede işte bu yüzden siz gidiyorsunuz bir ifade alamıyorsunuz dosyadan, ifadeniz çat gazeteye servis ediliyor. Siz bir hakkımdaki iddialar ne diye bunu soruyorsunuz savcıya, cevap verilmiyor size, çat gazeteye servis ediliyor. Ya Emin, MASAK diye bir kurum var. Bence olması gereken bir kurum. Ben onu bir cumhuriyet kurumu olarak görüyorum.
Kesinlikle.
Kara parayla mücadele etsin, uyuşturucu parasıyla, fuhuş parasıyla mücadele etsin diye sizi alıyor.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Hesabınıza her şeyi bakıyor. Ya sizin üç kuruş bin elli, Mahir Polat'ın başına geleni söylüyorum. elli lira bağış vermiş. elli lira bağış verdiği kişi işte bilmem ne soruşturması varmış. Sizi bununla suçlama, yani tabiri caizse bir cumhuriyet kurumu insanların aslında en doğal eylemini kirletme pozisyonuna düşürüyor. Doğal olarak ben buradan baktığımda bir siyasi karar verilmiş, birileri ortadan kaldırılmaya çalışılmış, onun için soruşturmalar açılmış. İçeriğinden bağımsız olarak söylüyorum. İçeriğini ben ayrıca Daha ileride de konuşuruz. Ama bunun ötesinde bu kişilerin kirletilmesi kararı verilmiş. Kirletilebilmesi için çeşitli suçlamalar, masak raporları, işte ifadeler, gizli tanık ifadeleri, işte şunlar bunlar servis edilmiş. Ya Emin, çok basit bir şey söyleyeceğim. Bir ismini vermeyeceğim, bir kadın. Bir kadının günlerce üstünde tepindiler. Günlerce. Efendim işte bilmem kimin, gene isim vermiyorum. Bilmem bu soruşturmanın içinden çıktı bunlar. Bilmem kimin telefonundan üç yüz kez görüşmüş. Bilmem kimle o sırada aynı otellerde kalmış. Ee, şaşırtıcı, aynı evlerde bilmem kaçsa akşam saatlerinde buluşuluyormuş. Ya siz savcı mısınız? Siz suçun peşinden mi koşuyorsunuz? Yoksa siz yani evlerin içerisinde hani böyle bir takım dedikoduların peşinden, sizin suçun peşinden koşmanız lazım. Size ne insanların nerede ne yaptıklarından, bakın tekrar söylüyorum. Bu bile, bu olayın kendisi isim vermememin nedeni insanların gerçekten şahsiyetine duyduğum saygı gereği. Ama bunu günlerce sosyal medyada kaynattılar, fotoğraflar yayınladılar, bir takım imalarda bulundular. Hele kadın üzerinden bunu çok daha iğrenç bir şekilde yaptılar. Ya bu bile, şu olayın kendisi bile şunu gösteriyor. Niyet, suçun peşinden koşmak olsa bana ne kardeşim? Soruşturma dosyasında görseniz, normal bir savcı böyle bir şey görse bunu alır, yırtar ve çöpe atar. Benim konum bu değil, benim konum şu. Benim konum suç sadece der. Bunu alıp siz, bakın doğru olduğunu düşünmemekle beraber doğru dahi olsaydı diyorum, alıp servis ediyorsanız demek ki sizin niyetiniz başka. O yüzden en başa dönersem ben hem servis edilenlere baktığımda hem e, işte usule baktığımda hem mesela örneğin gizli tanık usulleri, ben biz bunu yaşadık ya. Ergenekon davasında Şemdin Sakıkların gizli tanık olduğunu gördük ya. Bunların gizli tanık olup Genelkurmay Başkanı aleyhinde konuştuğunu gördük. Osman Yıldırım diye bir adamı çıkardılar. Osman Yıldırım bende hala bir faksı duruyor cezaevinden çektiği. Yıllar sonra bütün Atatürkçülerden özür diliyorum diye <laughs> faks çekmiş. Onu yayınladım ben gazetede. Ama bu adam kendi e, cinsel istismar, akrabasına cinsel istismarda bulunmuş, kız kardeşini öldürmüş, bir sürü suça bulaşmış adamları gizli tanık yapıp ülkenin muteber insanlarına karşı konuştular. Dedi ki lanet olsun bu FETÖ düzeniydi dedik. Sonra gelip aynı şeyle karşılaşıyoruz. Ben o yüzden diyorum ki Türkiye'de bana sorarsanız yolsuzluk var mı yok mu şurada burada, ben asla bir yerde yolsuzluk yoktur konuşması yapmam. Bir gün dersen beni çöpe atın. Ama ben bir soruşturmaya baktığımda bu usule aykırıdır. Burada yanlış usul vardır. Burada hukuksuzluk vardır. Burada bak siyasal seçim yapılmış, savcı siyasi davranmış diyebilirim.
Bunu son derece biraz önce daha gördüğün gibi gizli tanığa dayanarak, servis edilen şeylere dayanarak, özel hayat suçlamalarına dayanarak, bütün bu soruşturmaların aynı anda üretilmesine somut delillere de dayandırıyorum söylediklerimi. O yüzden bu işin siyasi olduğunu düşünüyorum. Bir siyasi kararın sonucunda açığa çıktığını düşünüyorum. Usullerin hukuka uygun olmadığını düşünüyorum. Hedefinin siyasi olduğunu düşünüyorum. En nihayetinde görüldüğü gibi kamuoyunun önünde bir insanın veya bir siyasetin mahkum edilmesi için bu işlerin pişirildiğini düşünüyorum. Ve hani bakıldığında Emin yaşarken çok zordur eminim. Ben bunları yaşadım. Yaşarken çok zor. Ama emin olun, ya ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'a asla akıl verebilecek pozisyon değilim. Öyle bir şey de istemem. Ama tarihin kendisine fısıldayabilirim. Tarihin kendisine fısıldasam derim ki ya ne yaptığınızın farkında mısınız? Belki de kendi ellerinizle bir kahraman yaratıyorsunuz. <laughs> Çünkü ben kendi adıma konuşayım, kimse adına konuşmadan. Ben cezaevine girmeseydim belki Emin Çapa beni tanımayacaktı, biliyor musun? Çünkü benim o bir şekilde sizi yok etmek için önünüze çıkardıkları engellerin üzerinden aştıkça daha büyürsünüz. Toplumun gözünde evet işte bak bunu yapıyor dersiniz, de- dedirtirsiniz. Ee, daha büyük bir insan haline dönüşürsünüz. Toplum sizin yaşadığınız haksızlıkla, hukuksuzlukla daha çok özdeşleştirir kendisini. Sizin yaşa Türk, çünkü Türk toplumunun öyle bir şey vardır. Evet, zorluk yaşadığınızda belki yanınızda olmak istemez o an korktuğu için. Ama sizin yaşadığınız haksızlığı görüp yarın bir gün sizin yanınızda olma potansiyeli artar. Yani belki de Türkiye'de şu anda büyük bir ezme harekatı yaşanırken yarının kahramanlarını üretme imkanı da yaratılıyor. Böyle de bir şey var. Böyle de yanlış bir stratejisi olduğunu düşünüyorum iktidarın. Gerçekten iktidarın içinde bazı insanlar bunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya biz kendi ellerimizle bir kahraman mı yaratıyoruz acaba? <laughs> Diyorlar. Düşün Emin, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı hapse attınız. Bir örne- attınız. Ya Twitter'ını niye kapatıyorsunuz? <laughs> Twitter'ını kapatıyorsun, yerine tweet açıyor. Onu da niye kapatıyorsunuz? E, fotoğraflarını niye yasaklıyorsunuz? Var mı? Benim bildiğim yani Türkiye'de bir sürü Abdullah Hoca'nın fotoğrafı yasak değil. Her görüyorsun işte yayınlanıyor. Efendim imzasını yasaklıyorsunuz. Sesini yasaklıyorsunuz. Şunu söyleyeceğim. Siz bütün bunları gerçekten bir insan suçlu diye olduğu için mi yapıyorsunuz? Yoksa bu insandan korkulacak bir insan olduğu, size büyük bir rakip olduğu ya da yarın bir gün bu insanın sizi yenebileceği hissiyle mi yapıyorsunuz? Bu soruya şu yaşanan atmosfere bakıp cevap veren biri diyecek ki ikincisi.
Bir adamın imzasını silmeye çalışıyorlarsa, resmini silmeye çalışıyorlarsa, sesini silmeye çalışıyorlarsa, tweetini yasaklıyorlarsa, hapse atıyorlarsa, mektup yazmasını engelliyorlarsa, eşine, karısına bir şeyler yapıyorlarsa, biliyorsun bir sürü itibarsızlaştırma oradan. Ya burada demek ki birileri bir şeyden çekiniyor, korkuyor, endişe ediyor. O yüzden bakıldığında ben bütün bunların sonuçlarına baktığımda belki de elleriyle yarının kahramanlarını, kahramanlarını üretiyorlar. Yarın e, bugün korktukları kişileri toplumun gözünde ezmeye çalışırken belki de toplumla özdeşleştiriyorlar. Belki de toplumun gözüne daha çok sokuyorlar unutturmaya çalışırken. Başka da bir açıklama bulamıyorum. E, aklı selimle baktığımda tarihe